Selam arkadaşlar. Bir videoyla da karşınızdayız.
Gördüm. Betül.
Ve gördüğünüz gibi kardeşimi sallıyorum.
Betül evet, sudan daha başarılı.
Bugün sizlere oyun yapacağız. Değil mi paşam?
Betül'ü bu kadar bir taraftan
Şimdi başlayalım mı? Bıcık.
seni de ağlattı. Ne oldu, ne yaptı Betül?
Bıcık.
En kırıcı Kimdir?
Gülmedi.
Dedim Betül. Çünkü mesela
Bıcık.
kaç defa ben aradım.
Paşam sen neden gülmüyorsun bakayım? Ha? Sen neden gülmüyorsun? Şşt. Bıcık. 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 Küçük. Aa, bizim oğlan şaşırdı. Bakın. Aa, bu hele be yakaladı beni. Yakaladı yakaladı. Küçük oğlan. Gördüğünüz gibi size oyun yaptık. Devamında yapalım isterseniz. Yapalım ya. Hemen başlıyoruz. Gıcık. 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 Küçük gıcık. Gördüğünüz gibi bizim oğlan gülüyor. Ve evet arkadaşlar, bir sonraki videoyla da görüşürüz. Görüşürüz de paşam. Bak el burada görüşürüz diyor. Hadi görüşürüz. Bay bay.